Merhaba arkadaşlar, ben X X Mega Gaming'den Emir. Bugün sizlerle Minecraft'a başlıyoruz efendim. Evet. Evet arkadaşlar, Minecraft'a başlıyoruz. Ee, bence de oynamak istiyordum. Oynamam gerekiyordu zaten. Ee, çok sevdiğim bir oyundur kendisi ve koyunlar kişniyor. Ee, ben seni alayım. Yalnız dur abi. Ee, oyunun sesi öyle fazla ki. Yani kapatayım birazcık. Heh. Ses yeri göründü mü acaba bilmiyorum ama İnşallah görünmemiştir. Bakayım. Öl lan. Pat pat. Ne öldü? Durun geliyorum. I, atladım. İyi. Hı. Tamam abicim. Yatak porsiyonlarımız hazır. Evet. Şimdi ağaç kesmeye başlayacağım ve susun koyunlar. Ya hep değişik değişik şeyler çıkmıyor. Hep aynı ama değişik bir şu çıktı. Akasya tahtası nedir lan? Neyse. Ee, alayım şunları. Al şu chat'i de. Hı. Lan alamadım. Ben almışım. Tamam. Ee, şimdi kazmaya başlayalım. İsterseniz yani. Ee, şimdi dur ama. Dur ben balta yapayım en iyisi. Ee, şuraya koy crafting'ime. Balta da e, şöyle yapılıyor. Artık bilmeyenler de varsa öğrensin artık yani. Basit bir şey. Hani alt alta iki tane stick koyuyorsunuz. Ondan sonra yanına üçlü şey koyuyorsunuz yaptığım gibi. Anlamadıysanız e, geriye alın bakın yani. Veyahut da internette araştırın. Hani bunu da bilmeyen varsa artık. Tamam, Minecraft'ta yeni başladıysanız e, olabilir. Belki çok yeni başlamışsınızdır. Belki bilmiyorsunuz olabilir ama oynadım o kadar. E, bayağıdır oynuyorum. Hala bilmiyorsun yani. Artık o kadar da bilmeyen varsa Minecraft yani oynamasın. Oynamasına gerek yok. Onlar da bilmeyen artık. Ben de bir ara yeni başlamıştım yani. Ben hep yeni başladım diye bir şey yok ki. Neyse efendim. Şimdi kaç tane kırdık biz bundan? on dört tane. Tamam ya, ben, ben düz olanlara geldim. Ee, hemen evimi yaparım. Ne oldu lan? Ne, okey. Bank. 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 He tamam. Tamam. yirmi tane. Kaçlı gelir bakayım? Kaçlı gelir? altmış dört sanmıştım lan. Neyse hadi. Al. Ha. altmış dörtlü geldi bir tane. on ikiye ekledik. Tamam. Şimdi gel buraya.
Şuralara yaparım. Yok lan, buraya yaparım. Niye oralara yapıyorum? Sen e, ilk gece için yapıyorum bu evi de yanlış yere yaptım. Hem e, zaten oynadım Minecraft'a yeni başladığımda ilk kez Minecraft oynadım o gün. E, başladım oyuna. E, e, ev yapmaya çalıştım böyle. Bayağı büyük ev yapmaya çalıştım. E, hatta bayağı büyük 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 bir ev yapmaya çalıştım. E, yaparken de hemen cecik gece oldu. Bilmem beş tane creeper geldi. Ondan sonra e, yirmi demeyelim. Yani on beş tane zombi geldi. üç, iki tane de skeleton geldi. Hepsi birden e, bana sataştılar kendileri. Ondan sonra da öldüm. Toplam top, toplamda altı kez öldüm. Yani düşünün artık. Neyse ben evimi yapayım. Başka bir şeye odaklanmayayım. Ah, ah, tamam. Tamam. Allah. Canımız gideceğini sanmıştım. Tamam. Ah bitti. Dur alayım. Tamam lan al. Heh. Ha ben buradan nasıl yapacağım şimdi? Ha şöyle mi? Ah. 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 Tamam. Tamam ben şuradan bir kapı yapayım. Kapımı yapmaya başlayayım hadi. Zaten çok az odunum kaldı, yetmeyecek. Şuraya da tamamlamak gerekiyor. Ee, ilk gece için alanımız yeterli. Evet, ilk gece için çok yeterli. Hatta bir iki gün için yani. Ee, şimdi baltamızla biraz daha kesmeliyiz. Gece olmadan hemen yapayım evimi. Hem yatak işleri de hazır. Hemen yaparız yatağımızı. Ve uyuruz ve sabah olur. Ve ilk gecemi bitiririm. Ve videoyu da bitiririm artık. Ne yapalım yani. Hoppala. Ee, şimdi. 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 Abi yarım saat huş odununu arıyorum. Yarım saat oldu. Abi. Of of neyse boşver. Ee, Heh. İyi tamam. İyi de. Allah'tan meşale var ha. Meşale olmasa ne yapacağız? Ha tamam. Şimdi ben kapı yapmam. Kapı yapmam gerekiyor. Ha ben niye her şeyi söylemiyorum? Ee, söylemiyorum, söylemiyorum. Dım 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 dım. Tamam, şimdi yatak yapımına başlayabiliriz. Tamam, yap şöyle yatağımı. Ee, şunu da şöyle koyduk mu? Böyle de yatak yapılıyor arkadaşlar. Ee, onu da göstereyim yani. Ee, şimdi bu böylemesine mi koyayım, böylemesine mi? Böylemesine koyayım. Ee, o zaman şimdi başka chest'imi koyayım içeri. Ee, şunu koy. Şunu da koy. Tamam. Başka biraz stick yapayım. Oğlum üç tanesini de oraya koydum lan. Heh. sekiz tane. Ee, bunlardan e, kılıç yaparım ben. Kılıç yaparım da yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Aşırı derece yanlış yaptım. Heh, tamam şimdi doğru yaptım. Heh. Kılıç yapacağım. Alın size kılıç. Tahta kılıç. Demirim olunca yakında veya ben buradan hemen demir kazayım mı? Fırınımı yaparım. Aha demir. Oh. Düştüm, bir şey olmadı. Da benim kazmam yok. Kazmasız kazmasız madene iniyorum. Yok böyle bir şey. Ee, önemli bir şey unuttum yani. Ee, kazma da böyle yapılıyor arkadaşlar. Ee, tamam. <clears throat> Nerede lan benim kazdığım yer? Oğlum kazdığım yer yok. Aman neyse boş ver şuraya. Yine kazayım da ben. Aa demir. Uh. Hadi. Haydi devam et. Devam. Lan hıçkırık tuttu. Hıçkırık tuttu. Yemek, hızlı yemek yemediğim halde veyahut da yemek yemediğim halde hıçkırık tuttu. Sadece alt üstü bir su içtim yani. Videoya başlamadan önce. Ee, neyse. Tamam, yirmi dört tane yeterli bize. Şimdi toprağım var ama yetmez.
Mecbur şöyle yapacağım. Şöyle. Heh. Tamam. Şu toprağı da şuraya koyayım. Heh. Tamam. Ee, lan. Heh, tamam. Fırınımı yapayım. Fırınımı yaptım. Ve fırınımı yaptım. İlk, ilk gece. İlk gün diyelim lan biz. Ne gecesi? Gece olmadan videoyu bitiriyoruz yani. Neyse. Ee, bunlarla ne yaparım? Bir kılıç daha yapayım yedek. Tamam. Bir de kazma yapayım. Bir de kazma. Bir de kazma lazım. Tamam. Tamam. Hallettim. Ee, şu taş kılıç yedekte kalsın. Ee, şu da yedekte kalsın. Baltamı koyayım. Ee, şu yedekte kalsın. Steam'i de buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Ee, bunlar lazım sadece. Tamam. O zaman videoyu burada bitirelim diyecekken güneş batıyor, uyuyabiliyor muyum? Evet, uyuyabiliyorum. Hemen uyuyayım ve videoyu bitireyim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, e, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. O zaman videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu bölümü veyahut da Minecraft'ın ilk bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Minecraft veya bir oyun videosuna kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.